Onlar on dokuz yılda yurt sorununu çözemediler. on dokuz yılda. Benim sadece sizlere değil, benim bu ülkenin halkına sözüm var. Değil on dokuz yıl, bir yılda Türkiye'de yurt sorununu çözeceğim. Bir yılda.
Kendi renginde çalışıyor zaten. Birer tane masası var.
Yurt adıma geldi.
Yani böyle ayrı olması, tuvaletiyle banyosunun ayrı olması o kadar çok iyi ki.
Dolap gayet kullanışlı aslında. Bir aynası var.
Ama arkadaşlar boyum yetmiyor. Şuna bakar mısınız?
Sen sizine bakın ya. Bu devlet K K K'dı bu arada, özel falan değil.
Ben bir numaralı öğrenciyim. Temizlik malzemelerinizi koyabilirsiniz. Bu da ben.
Yani gayet geniş aslında, böyle numaralandırılmış.
Şöyle bir de. Şurada bir tane yakışıklı adam var.
Sonra şurada çamaşır askılığı falan var.
Bazada e, gayet güzel, altı da gayet kullanışlı.
Burada da buzdolabımız var. Fikir sahibi olursun sen.
Gayet de dört kişiye yetebilecek seviyede bir buzdolabı.
Yine işte far paletidir, makyaj malzemesi.
De sizin kullanımınıza açık.
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.